Herkese merhaba. Bugün hal değişimi konusuyla birlikteyiz. Maddenin bulundukları fiziksel hale faz denilmekte ve maddenin bir fazdan diğer faza geçişine hal değişimi denilmektedir. Şöyle bir katı maddeye ısı verildiği zaman katı maddedeki şu şekilde asker gibi dizilmiş, ip gibi dizilmiş atomlar ısının etkisiyle bağ enerjileri zayıflayacak ve atomların kinetik enerjisi artacağı için şu sıvı hale geçtiği zaman daha kararsız bir yapıda ve daha serbest olarak dolaşmaya başlayacaklardır. Isı verilmeye devam ettiği sürece bağ enerjileri iyice zayıflayan atomlar ve kinetik enerjileri daha da fazla artan atomlar tekrar hal değiştirerek tamamen bağımsız ve tamamen birbirlerinden uzak hareket etmeye başlayacakları gaz haline dönüşeceklerdir. Şöyle bilindiği üzere katı, sıvı, gaz şeklinde hallerimiz bulunmaktaydı. Buna bu sene plazmayı da ekleyeceğiz. Donma, erime, süblimleşme, kırağılaşma genelde bilinen hal değişimleri. Burada kırağılaşmaya çiğ de deniyor halk arasında. Onu da belirtelim. Buharlaşma, yoğuşma zaten bildiğiniz şeyler. Burada bizi daha çok ilgilendiren iyonizasyon ve deiyonizasyon olacak. İyonizasyon gaz halindeki bir maddenin plazma haline geçmesi olayıdır. Kutup ışıklarında, atmosfer gazlarında, yıldırım, şimşekte görürüz. Deiyonizasyon plazma halindeki bir maddenin gaz haline geri dönmesidir. O zaman peki plazma nedir? Plazma bir gazın enerji verilerek iyonlaştırılmasıdır. Normalde atomlarda elektronlar atom çekirdeğine bağlıdır. Atom bir bütün halinde hareket eder. İyonlaştırmak elektronlarla atom çekirdeği arasındaki bağın kopmasıdır. Plazma iyon, plazmada iyonlar serbest elektronlar halinde birbirlerinden bağımsız hareket ederler. Yani şöyle, biraz önce belli bir katıya ısı vermeye başlamıştık. Isı verdikçe katı sıvı hale geçti. Isı vermeye devam ettik. Gaz haline geçti. Gaza hala ısı vermeye devam ettiğimiz zaman plazma haline geçecektir. Yani iyonize olacaktır. Yani protonlar ve elektronlar birbirinden ayrı, tamamen bağımsız bir şekilde dağınık bir görüntü sergileyeceklerdir. Buna plazma hali diyeceğiz. En yüksek ısı ve en yüksek kinetik enerji ve neredeyse hiç yok denilecek bağ enerjisine sahip bir haldir plazma hali. Burada görüldüğü gibi atom çekirdeğindeki protonlar ve ona etrafında duran elektronlar birbirlerinden ayrılmış, bağımsız bir şekilde, gayet kararsız bir şekilde hareket etmekteler. Plazmanın özellikleri: iyonize olmuş gazdır. Pozitif negatif yüklerinden oluştuğu halde elektriksel olarak nötrdür. Elektrik manyetik alandan etkilenir. Özellikle manyetik alanla giri ve elektrik alandan etkilendiği kanıtlanmıştır. Hatta bunlar manyetik alanda bir ip, ipliksi görünüm haline de geçerler. Elektriği ve ısıyı iyi, iyi iletirler. Çok iyi iletkendirler. Birçok gaz yalıtkandır bildiğiniz üzere. Kimyasal etkileşimleri çok hızlıdır. Evrenin yüzde doksan dokuzu plazmadan oluşur. Yüksek sıcaklık ve enerji yoğunluğuna sahiptir. Yıldırım, şimşek buna örnektir. Alttaki küre bir plazma küresi. Manyetik alan etkisiyle ipliksi yapılar oluştuğu burada görülebilir. Ve tabii ki plazmanın göründüğü yerler, şimşekler, yıldırımlar, auralar, neon lambalar, floresan güneş rüzgarları gibi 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 sıralanabilir. Burada bizi daha az ilgilendiren ama genel bilgi olarak değinmek istediğim bir diğer hal var. Bu hal Bose-Einstein yoğuşması halidir. Bildiğimiz gibi ortaokulda katı sıvı gaz şeklinde üç hal öğrenilmekteydi. Bu sene plazma halini de dördüncü hali öğrenmiş olduk. Bir de beşinci bir hal olarak Bose-Einstein yoğuşmasından bahsedelim. Burada plazma hali en yüksek enerji seviyesi ve en kararsız hal olduğunu biraz önce söylemiştik. Bose-Einstein yoğuşması ise en düşük enerji ve bu neredeyse daha önceki derslerde bahsettiğimiz neredeyse bir maddenin tamamen atomuna kadar donma sıcaklığından, yani mutlak sıfıra yakın veya mutlak sıfır sıcaklığından bahsetmiştik. İşte Bose-Einstein yoğuşması bu mutlak sıfıra çok yakın sıcaklıklarda görülen bir durum. Laboratuvar ortamında bu mutlak sıfıra çok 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 yakın bir şekilde atomlar soğutulmuş. Yani eksi iki yüz yetmiş üç dereceye yakın bir sıcaklığa kadar soğutulmuş ve bu atomların bir araya gelerek, bir arada kümelenerek diyeyim, hepsi tek bir atommuş gibi davranmaya başlayarak bir süper atom oluşturmuşlardır. Yani şöyle, bir grup atom mutlak sıfıra çok yakın bir sıcaklığa kadar soğutulursa Bose-Einstein yoğuşuk madde haline geçer. Atomlar o kadar soğur ki birbirlerine göre neredeyse hiç hareket etmiyormuş gibi davranacaklardır. Yani enerjileri, iç enerjileri tamamen kinetik enerjileri neredeyse sıfırlanmış hale gelecektir. Bunu yapacak serbest enerji neredeyse hiç kalmamıştır. O noktada atomlar kümelenerek aynı enerji durumlarına girmeye başlarlar. Fiziksel bakış açısından özdeş bir duruma gelirler ve bütün grubun bütünü sanki tek bir atommuş gibi davranır. İşte süper atom oluşturarak bir grup atomun tek bir atom gibi davrandığı görülmüştür. Mutlak sıfıra çok yakın, eksi iki yüz yetmiş üç dereceye çok yakın bir sıcaklığa kadar soğutulan bir grup atomda deney yapılmıştır. Buradan asıl konumuz olan hal değişimine geçelim. Hal değişimi için grafiklerde dikkat etmemiz gereken en önemli nokta şudur. Hal değişimi grafiklerinde grafiğin dikey giden kısımlarında sıcaklık değişimi meydana gelmektedir. Yani maddenin sıcaklığı artmaktadır diyeceğiz. Grafiklerin yatay giden bölümlerinde ise madde hal değiştiriyor ve hal değiştirme süresinde de sıcaklığı sabit oluyor diyeceğiz. Şöyle bir grafiğimizi alalım. Şu şekilde. Grafiğimizde eksi on derecede ki buz bir tencerenin içine konulmuş ve ocağın üstüne konulmuş. Ocak yakılmış. Ocak ısıtılıyor. Eksi on derecedeki buz ısı aldıkça zaman içinde Şu grafiğin dikey olan kısmında görüldüğü gibi sıcaklığı artacaktır. Ama hal değişimi olmayacaktır. Sadece buz ısı almaya devam ederek sıcaklığı yükselecektir ve sıcaklığı sıfır derece olduğu zaman hal değiştirmeye başlayacaktır. Yani grafiğin bu yatay kısmında B C aralığında tenceremizin içinde buz su karışımını göreceğiz. B C arasında grafiğin yatay kısmında hal değişimi gerçekleşecektir. Sonra C kısmında tabi ocak hala yanmaya devam ediyor. C noktasına gelindiği zaman hal değişimi tamamlanacak ve tencerede sadece su görünecektir. Tabi ısı almaya devam eden suyun sıcaklığı C D noktasında artacaktır ve sıfırdan yüz dereceye kadar belli bir süre geçtikten sonra yüz dereceye gelinceye kadar su ısı alacaktır. yüz dereceye gelindiği zaman yüz derecede su hal değiştirmeye başlayacak ve görüldüğü gibi grafiğimiz de yatay seyredecek. D E aralığında tenceremizin içinde su artı su buharı karışımı görülecektir. D E aralığı süresince hal değişimi gerçekleşecektir ve E noktasına, E zamanına gelindiğinde tenceremizdeki su tamamen buhara dönüşmüş olacaktır. Ve tabi tencerenin altını kapatmazsak, ısı vermeye devam edersek buhar ısınacaktır. E F aralığında buharın sıcaklığı artacak ve yüz on dereceye çıkacaktır. O halde kullanmamız gereken formüllerimiz gelsin. Şu şekilde grafiklerimiz dikey ilerlerken, yani sıcaklık değişimi görülen kısımlarında içinde sıcaklık geçen, yani sıcaklık değişimi geçen formülümüz M C delta T formülümüzü kullanacağız A B bölümü için. B C bölümünde sadece hal değişimi gerçekleştiği için ve herhangi bir sıcaklık değişimi olmadığı için içinde sıcaklık değişimi olmayan formülümüz Q eşittir M L formülünü kullanacağız veya M L formülü de deniliyor kısaca. Tabi buradaki hal değişimi buzdan suya geçtiği için, yani bir erime gerçekleştiği için L E erime ısısını kullanmamız gerekecek. Gene C D aralığında grafiğimiz dikey giderken, yani sıcaklık değişimi gerçekleştiğinde gene içinde sıcaklık değişimi geçen formülümüzü kullanacağız. Ve burada D E kısmında D kısmında gene su artı buhar, yani hal değişimi gerçekleşiyor. Burada Q eşittir M L formülümüz kullanılacak. Buradaki L'yi L buhar olarak kullanmamız gerekiyor. Çünkü hal değişimi sudan buhara geçiş olacaktır. Onun için kısaca özetlemek gerekirse grafiğimizin dikey bölümlerinde M C delta T, yatay giden yani hal değişimi olan kısımlarında da M L formülünü kullanmamız gerekecek. Hal değişim sıcaklığında bulunmayan maddeler çevreye ısı verdiklerinde sıcaklıkları düşer. Sıcaklıklar azalarak hal değişimine, hal değiştirme sıcaklığına ulaşan madde ısı vermeye devam ettiğinde hal değişimine uğrar. Hal değişimi sıcaklık değişiminden daha yüksek enerji gerektirmektedir. Örneğin bir gram suyun sıcaklığını bir derece değiştirmek için bir kalori ısı verilmesi yeterli olurken erime sıcaklığındaki bir gram buza su haline getirmek için seksen kalori, kaynama sıcaklığındaki bir gram suyu buhar haline getirmek için ise beş yüz kırk kalori ısı verilmesi gerekmektedir. Yani şöyle bir maddenin sıcaklığını arttırmak için daha az ısı vermek gerekirken o maddeyi hal değiştirmesi için geçen süre zarfında, mesela örneğimizde, grafiğimizde olan mesela B C süre zarfında hal değiştirmesi için daha yüksek ısı verilmesi gerekirdir, gereklidir. Bu bütün maddeler için geçerlidir. Bir maddenin sıcaklığını arttırmak daha kolaydır. Fakat hal değiştirme noktasına geldiği anda onun hal değiştirmesini sağlamak daha fazla, daha yüksek ısı kullanılmasını gerektirir. Şöyle bir örnekle devam edelim. Tabloda verilen verilerden yararlanarak eksi on derecede iki yüz altmış üç Kelvin sıcaklığındaki on gram kütleli buzu yüz on derecede yani üç yüz seksen üç Kelvin sıcaklığındaki su buharına dönüştürmek için verilmesi gereken toplam ısıyı bulmamız gerekiyor. Hemen şöyle C buz, yani eksi on derecede buz verilmiş. O zaman grafiğimizi eksi dereceden başlatıp buzdan önce suya geç, ge-, geçmesi gerekiyor. Yani suya hal değiştirmesi gerekiyor. Sonra suya ısı verilmesi gerekecek. Sonra sudan buhara hal değişimi gerçekleşecek. O zaman grafiğimiz şu şekilde olmalı.
Sıcaklık ısı grafiğimiz eksi on derecede, yani iki yüz altmış üç Kelvin'den başlıyor buzumuz. Birinci, şurada birinci bölgede Q bir kısmında birinci bölgede buzumuza ısı vereceğiz. Fakat birinci bölgede hal değişimi olmayacak. Çünkü grafiğimiz dikey olarak seyretmekte. O zaman birinci bölgede grafiğimiz dikey gittiği için ve ilk en başta buz halinde başladığımız için Q bir bölgesindeki ısıyı hesaplayalım. M C delta T'yi kullanmamız gerekiyor. Kütlesi on gram. Burada kullanmamız gereken C, C buz. Çünkü birinci bölgede buz hala buz. Hal değiştirmedi. C buz iki virgül yirmi iki olacak. Ve sıcaklık değişimi de iki yüz yetmiş üç Kelvin eksi iki yüz altmış üç Kelvin şeklinde olacaktır. Dikkat edilirse burada santigrat dereceyi kullanmadık. Santigrat dereceyi de kullanabiliriz veya Kelvin farkını da kullanabiliriz. Kelvin kullanmamızın nedeni şurada C sabitleri Kelvin cinsinden ve verildiği için buradaki sıcaklık değişimlerinde Kelvin'i kullanmamız gerekiyor. Buradan da Q bir eşittir iki yüz yetmiş üçten iki yüz altmış üç çıkınca burası on kalır. Burası da iki yüz yirmi iki jüllük bir ısı olacaktır birinci bölgede. İkinci bölgedeki ısıyı, verilmesi gereken ısıyı hesaplayalım. İkinci bölgedeki verilmesi gereken ısı, burada bir hal değişimi, yani grafiğimiz yatay gittiği için hal değişimi söz konusu. O zaman sıcaklık değişimi olmayacak. Sıcaklık değişimi olmayan formülümüz, yani M L formülünü kullanmamız gerekiyor. Buradaki L, burada bir gerçekleşen hal değişimi, erime hal değişimi, erime veya donma su için ikisi de aynı anlama gelecektir. on gram buzumuz ikinci bölgede tamamen suya dönüşecek. on gram buzumuz ve L üç yüz otuz üç L donma veya L erime de o ikisi de aynı ısıyı temsil edecektir. üç bin üç yüz otuz Joule. on gram buzu on derece veya on Kelvin arttırmak için iki yüz yirmi iki Joule ısı vermemize rağmen ikinci bölgede on gram buzu suya çevirmek için, yani hal değişmesini sağlamak için dikkat ederseniz üç bin üç yüz otuz neredeyse on bir katından fazla ısı vermiş olduk hal değişiminin gerçekleşmesi için. Buradan üçüncü bölgeye geçelim. üçüncü bölgede gene grafiğimiz dikey gidiyor. O zaman Q üç M C delta T formülümüzü kullanacağız. Hala on gram. Şu an on gram artık suyumuz var. C, o zaman C suyu kullanmamız gerekiyor. dört virgül on sekiz. Son sıcaklık iki yüz yetmiş üç. Pardon, üç yüz yetmiş üç. İlk sıcaklığımız iki yüz yetmiş üç olacak. üç yüz yetmiş üçten iki yüz yetmiş üçü çıkarmamız gerekecek. Buradan da Q üç on çarpı dört virgül on sekiz çarpı yüz. Buradan da dört bin yüz seksen Joule olacaktır. Üçüncü bölgedeki ver-, verdiğimiz ısı. Buradan dördüncü bölgeye geçelim. Dördüncü bölgede gene bir hal değişimi söz konusu. Çünkü grafiğimiz yatay gidiyor. Dördüncü bölgeye Q dört diyelim. Hal değişimi olan bölgede M L formülünü kullanıyorduk. M kütlemiz on. Şu an buradaki hal değişimi su artı buhar şeklinde. Su artı buhar, yani su grafiğimizin şu noktasında tamamen buhara dönüşecek. O zaman üç yüz otuz üç pardon üç yüz otuz üç Kelvin'deki iki bin iki yüz elli altı L buharlaşma kullanmamız gerekiyor. Buradan da yirmi iki bin beş yüz altmış Joule bulacağız Q dördü. Şunu kullanmamız gerekiyor. L buharlaşma. Yani sudan buhara geçiş için. Ve beşinci bölgede beşinci bölgeye de Q beş diyelim. Şu beşinci bölge. beşinci bölgede gene bir sıcaklık artışı söz konusu. Şurada üç yüz yetmiş üç Kelvin'den üç yüz seksen üç Kelvin'e kadar bir on derecelik sıcaklık artışı söz konusu. Buharımız hala on gram şeklinde buhar ve C buhar bir virgül seksen beş.
Ve buradaki sıcaklık farkımız üç yüz seksen üç eksi üç yüz yetmiş üç olacak. Ve buradan da Q beşi şöyle hesaplayalım. Burası on, yüz seksen beş joule olacaktır. Toplam ısı soruluyor. Q'ların tamamını toplamamız gerekecek. Q bir iki yüz yirmi iki artı Q iki üç bin üç yüz otuz artı Q üç dört bin yüz seksen artı Q dört iki bin yirmi iki bin beş yüz altmış artı Q beş yüz seksen beş. Bunların hepsini topladığımız zaman verilmesi gereken toplam ısıyı ulaşmış olacağız.